Merhaba gençler, DershaneBurada hoş geldiniz. Ben Özkan Hoca. Bugün sizlerle İngilizce dersinde In the Kitchen ünitesinin yani 3. ünitenin vocabulary yani kelime videosunu yapacağız. Kelimeleri yani ünite içinde popüler olarak geçen kelimeleri şöyle tek tek inceleyeceğiz. Bakalım ne varmış? Tek tek anlamlarına bakacağız ve bir cümle içinde kullanacağız. Şimdi gördüğünüz gibi In the Kitchen ünitemiz mutfakla ilgili bütün her şey, tarifler falan bu ünitenin içinde var. Menülü soruları var, işte tarifli soruları var, yemek yapma ile ilgili soruları var. Before, after, when kalıpları var. Onu da gramer videomuzda inceleyeceğiz. Kelimeleri tek tek incelemeye başlayalım bakalım. Add, eklemek. Don't add too much salt. Çok fazla, too much, çok fazla tuz ekleme demiş. Again, tekrar. Can you repeat it again please? Tekrar bu şey, can you repeat it? Onu tekrar edebilir misin lütfen demiş. Advice, tavsiye. Thanks for your advice. Tavsiyen için ne yapmış? Teşekkür ederim demiş. O zaman devam edelim. Angry, kızgın. Ali was angry yesterday demiş. Ali dün neymiş? Kızgındı. Devam ediyoruz. Baking sheet, fırın tepsisi. Put the cake on the baking sheet. Keki fırın tepsisine ne demiş? Koy demiş. Devam edelim. Bake, fırında pişirmek. I can bake really delicious apple pies. Ben çok lezzetli, really delicious, çok lezzetli elma kekleri, elma turtaları pişirebilirim demiş. Devam edelim. Beans, fasulye. Bahar likes eating beans. Bahar bean yani fasulye yemeği neymiş? Seviyormuş. Devam edelim. Biscuit, bisküvi. My favorite biscuit is burçak. Benim favori bisküvim neymiş? Burçakmış. Burçak'ın güzel bisküvileri vardı bilirsiniz. Ne demiş? Be on a diet. Diyette olmak. Be olmak burada diyet bildiğiniz diet. Ayça is too fat, so she is on a diet. Ayça çok kiloluymuş. Yani o diyetteymiş. Bu arada diyeti sadece kilo vermek olarak algılamayın. Yeme düzeni olan her şey diyettir aslında. Yani kilo alması gereken birinin de yediği böyle çok proteinli beslenmesi de aslında bir diyettir. Sadece kilo verme diyeti olarak algılamayın. Farklı bu şekilde anlamlarda da kullanabilirler. Düzenli bir yeme düzeni içinde olan herkes aslında diyettedir.
Devam edelim. Boil, kaynatmak. I boiled some water. Burada ne almış? Ed almış, yani geçmiş zaman halinde biraz su kaynattım. Bread, ekmek. Bayağı üstünü çizdik göremeyin diye. Olur mu öyle ya? Bread, ekmek. I bought two bread. İki ekmek aldım. I'm returning to home. Eve gidiyorum. Böyle bir bunu şarkı şeklinde söyleyen bir karakter vardı. İki ekmek aldım, eve gidiyorum şeklinde. I bought two bread. I'm returning home. Ona buradan bir gönderme yapmış olalım. Bowl, kase. The soup in the bowl was very delicious. Kasenin içindeki çorba çok lezzetliydi demiş ve devam ediyoruz. Break, kırmak. I always break things in the kitchen. Ben her zaman mutfaktaki şeyleri kırarım demiş. Biraz sakar bir arkadaş galiba, her şeyi kırıyormuş. Burn, yakmak. Burn. The cookies are burning. Demiş ki kurabiyeler yanıyor demiş. Devam edelim. Butter, tereyağı. I prefer to cook with butter instead of oil. Yani ne demiş burada? Ben tercih ederim cook with oil, yani cook with butter, tereyağıyla pişirmeyi sıvı yağ ile pişirmeye ne yapmış? Tercih ederim demiş. Hemen devam ediyoruz. Careful, dikkatli ya da dikkat. <clears throat> My brother is always careful boy. My brother is a very careful boy. Benim kardeşim çok dikkatli bir çocuktur, bir gençtir. Carrot, havuç. A carrot is a healthy plant. Havuç <clears throat> çok sağlıklı bir bitkidir demiş. Cheddar cheese. Cheddar peyniri. I usually have a ham and cheddar cheese for lunch. Ben genellikle ham yani salam ya şarküteri ürün diyebiliriz, salam gibi ve cheddar peyniri alırım demiş. Öğle yemeği için cheddar peyniri ve salam alırım demiş. Chili pepper, kırmızı biber. Cut the chili peppers please. <clears throat> Kırmızı biberleri, acı biberleri aslında, kırmızı biber diyoruz da aynı zamanda acı biber aslında. Acı biberleri kes lütfen demiş. Chicken, tavuk. There is a chicken meal for dinner. There neydi? Hatırlayacaksınız, bunu unutmayın. Var. Ne varmış? Chicken meal. Tavuk yemeği varmış. Ne için? Akşam yemeği için. Chef. Aşçı. Our chef is very busy today. Şefimiz bugün neymiş? Bugün çok meşgulmüş. Very busy'miş. Devam ediyoruz o zaman. Chips. Patates cipsi. Potato chips aren't good for our health. Potato chips dediği cipsler bizim sağlığımız için iyi değilmiş. Ki öyle yani, böyle yemekler junk food diye geçer zaten, bu ünitede öğreneceksiniz. Junk food diye geçiyor. Aynı zamanda patates kızartması anlamında da kullanılıyor. Chips, potato chips, chips kelimeleri normal bildiğimiz patates kızartması için de kullanılabiliyor. Dikkat edelim. Yani görünce şaşırmayın. Clean, temizlemek. My mother cleaned the house all day. Annem evi bütün gün ne yaptı? Temizledi. Chop, doğramak. First, chop the onions and tomatoes. Öncelikle, first, öncelikle chop the onions, soğanları doğra ve domatesleri. Öncelikle soğanları ve domatesleri doğra diyor. Öncelikle onları doğrayacağız. Ne yaparız bunlarla? Bunlarla menemen yaparız. Üstüne yumurta kırarız. Menemen yaparız ama biberi eksik. Devam edelim. Cocoa. Kakao. Bildiğimiz kakao. Cocoa can be little bit bitter. Kakao birazcık, a little bit, birazcık acı olabilir. Bitter çikolatalar böyle biraz acıdır, bilirsiniz. Cook, pişirmek. My mother cooks every day. My mother, annem, cooks, pişirir, yemek pişirir, every day. Her gün. Benim annem her gün yemek pişirir demiş. Cold, soğuk. We shouldn't drink cold water. Ne yapmamalıyız? Shouldn't, yapmamalı demiş. Ne yapmamalıyız? Soğuk su içmemeliyiz demiş. Evet, çok soğuk su içmemeliyiz özellikle kış aylarında. Devam ettim. Corn, mısır. I added some corn on my salad.
Salatama biraz mısır ne yaptım? Ekledim demiş. Hemen devam ediyoruz. Cream, krema. My sister is making cream cookies. Benim kız kardeşim cream cookies ya kremalı kurabiye yapıyormuş. Kremalı kurabiye nasıl ola ki ya? Herhalde şöyle bir şeyden bahsediyor. Kremalı kurabiye. Herhalde güzel olur. Crack, kırmak, çatlamak. I cracked the eggs accidentally. Yumurtaları kazayla kırdım demiş. Sağa sola çarptırırsak, dikkat etmezsek kırabiliriz. Yumurtalar kırılgandır. Cry, ağlamak. I always cry when I chop onions. Ben her zaman ağlarım soğan doğradığımda. Yani ne demiş? Soğan doğradığımda her zaman ağlarım. Değil mi böyle şey acı acı olur soğan doğrandığı zaman, mutfakta aynı yerde bulunduğun zaman gözleri yaşartır. Half, yarım. Give me a half kilo of meat. Give me, bana ver. Ne ver? A half kilo of meat. Yarım kilo et ver demiş. Kasap alışverişi cümlesi olarak düşünülebilir. Cut, kesmek. The boy cut the cake in two. Çocuk ne yapmış? Cut, bölmüş. The cake, keki bölmüş. Neye bölmüş? In two, ikiye bölmüş. Çocuk keki ikiye bölmüş. Devam edelim. Edemedik. Ettik. Decide, karar vermek. I decided to go to London. Ben Londra'ya gitmeye karar verdim. Describe, betimlemek. Describe the accident in detail. Describe, kazayı detaylıca betimleyin. Detaylıca anlatın demiş. Delicious, lezzetli. The cake is very delicious. Cake çok çok neymiş? Lezzetli. Hemen devam edelim. Dessert, tatlı. Alper likes eating desserts. Kim sevmez ki? Alper seviyormuş. Neyi seviyormuş? Eating desserts. Tatlı yemeği seviyormuş. Dough, hamur. I rolled the dough to make some cookies. Diyor ki hamuru merdane ile açtım diyor. Hamuru açtım. Niye? To make some cookies. Birazcık kurabiye yapmak için hamuru açtım demiş. Dish, yemek. Dish. Steak is my favorite dish. Steak, biftek benim favori yemeğim. Dish aynı zamanda tabak ve bulaşık anlamında da kullanılıyor. Hem tabak Hem de bulaşık anlamında da kullanılıyor ve hani uzak anlamlar olarak değil, ilk anlamı olarak kullanılıyor. O yüzden dikkat edelim. Farklı farklı bu şekilde kullanılabilir. Hani görünce de şaşırmayın. Ya diş yıkanır mı, yemek yıkanır mı hocam bu ne ya gibi. Bu anlamlarda da kullanılıyor. Dikkat etmemiz lazım. Dry, kurutmak. <clears throat> Dry kuru anlamı da var direkt. Tek şey isim olarak kuru anlamı var. Fiil olarak kurutmak anlamı da var. I dried the towel. Yani ne yapmış? Towel neydi? Havlu. Havluyu kuruttum demiş. Eat. Yemek. Yani fiil olan yemek. Ağzımıza tıkmak. I always eat fast food. Ben her zaman fast food yerim demiş. Lakin fast food dediğimiz nedir? İşte <clears throat> reklama girmesin ama işte hamburger gibi yanında patates olan, yanında içeceği olan menüleri var falan. Böyle yiyecekler fast food diye geçiyor. Genellikle sağlıksız bir yiyeceklerdir. Bu ünitede özellikle göreceksiniz zaten. Fast food sağlığa zararlı olarak belirteceğiz özellikle. Sağlıklı olarak görmeyeceksiniz. <clears throat> Hemen devam edelim. Easy, kolay. Making salad is too easy. Salata yapmak. Hop, hepsini karaladık. Sonra nasıl göreceksiniz ya? Making salad, salata yapmak çok kolay. Bu kadar. Geçtim, son sayfamıza geldik. Egg, yumurta. I prefer eating boiled eggs. Ben tercih ederim. Neyi tercih edermişim? Eating boiled eggs. Boiled, haşlanmış, kaynamış yumurta yemeyi tercih ederim demiş. Famous, ünlü. Eden Hazard is a famous footballer. Eden Hazard ünlü bir neymiş? Futbolcudur demiş. Evet, öyledir Eden Hazard. Factory, fabrika. My father runs a factory. Babam bir fabrika ne yapıyormuş? Yönetiyormuş, işletiyormuş, çalıştırıyormuş. Keşke benim de babam fabrika çalıştırsa. Evet gençler, bugünlük de kelime videomuz bu kadar. İkinci bölümünü de yapacağız bunun. Dediğim gibi In the Kitchen ünitesinin gramer videosunu da yapacağız. Özellikle içindeki before, after, when, then, so, işte first, second bu kelimeleri de tek tek inceleyeceğiz. Hepsine örnek yapacağız. Alıştırma yapacağız. Onların da videosu yakında gelecek. Bugünlük bizden bu kadar gençler. Görüşürüz.